Bu tablo olayın kesinlikle Kılıçdaroğlu tarafından önde götürüldüğünü bize gösteriyor.
Eğer bu seçim birinci turda biterse kazananı Kılıçdaroğlu olur.
İlk turda bitmesi muhtemeldir. Kılıçdaroğlu'nun lehine.
Ve muhtemelen de o bir puan da Kemal Bey'in lehine olabilir.
MHP dendiği kadar az oy almayacak. Birinci turda bu sonuç çıkacak.
Millet İttifakı başarabilmiş durumda. Birinci turda bitecekse bunu bitirmeye en yakın aday Kemal Kılıçdaroğlu.
Gelecek Partisi'nin tamamına yakını Erdoğan'a geri dönebilir.
Anket şirketleri seçimlerde nasıl sınav verdi? Türkiye tarihi seçimler için sandık başına gitti. 14 Mayıs seçimlerinde sandıkların %100'ü açılırken resmi sonuçlara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan %49.51, Kemal Kılıçdaroğlu %44.88, Sinan Oğan ise %5.17 oranında oy aldı. Seçimlerin en çok merak edilen detaylarından biri ise anket firmalarının performansı oldu. Peki 2023 seçim sonuçlarına ilişkin anket şirketleri hangi tahminlerde bulundu? İşte anket şirketlerinin seçim performansı. Saros Araştırma: Recep Tayyip Erdoğan %44.48, Kemal Kılıçdaroğlu %49.96, Sinan Oğan %2.33, Muharrem İnce %3.23. Avrasya Araştırma: Recep Tayyip Erdoğan %44.2, Kemal Kılıçdaroğlu %51.3, Sinan Oğan %3.1, Muharrem İnce %1.7. ORC Araştırma: Recep Tayyip Erdoğan %44.2, Kemal Kılıçdaroğlu %51.7, Sinan Oğan %2.8, Muharrem İnce %1.3. HBS Araştırma: Recep Tayyip Erdoğan %46.3, Kemal Kılıçdaroğlu %45.8, Sinan Oğan %2.1, Muharrem İnce %3.2. Konda: Recep Tayyip Erdoğan %43.7, Kemal Kılıçdaroğlu %49.3, Sinan Oğan %4.8, Muharrem İnce %2.2. MAK Danışmanlık: Recep Tayyip Erdoğan %45.4, Kemal Kılıçdaroğlu %50.9, Sinan Oğan %2, Muharrem İnce %1.7. Metropol Araştırma: Recep Tayyip Erdoğan %46.9, Kemal Kılıçdaroğlu %49.1, Sinan Oğan %2.7, Muharrem İnce %1.3.
Areda Survey PR Recep Tayyip Erdoğan %51.3, Kemal Kılıçdaroğlu %44.2, Sinan Oğan %3.9, Muharrem İnce %0.6. Türkiye Raporu Recep Tayyip Erdoğan %45.6, Kemal Kılıçdaroğlu %50.5, Sinan Oğan %3.9. Alfa Araştırma Recep Tayyip Erdoğan %44.7, Kemal Kılıçdaroğlu %51.2, Sinan Oğan %2.5, Muharrem İnce %1.6. Betimar Recep Tayyip Erdoğan %49.1, Kemal Kılıçdaroğlu %45, Sinan Oğan %5.6, Muharrem İnce %0.3. Optimar Recep Tayyip Erdoğan %48.6, Kemal Kılıçdaroğlu %44.1, Sinan Oğan %3, Muharrem İnce %4.3. Anar Recep Tayyip Erdoğan %48.8, Kemal Kılıçdaroğlu %46.1, Sinan Oğan %5.3. 14 Mayıs seçimlerinin ardından anket şirketlerinin büyük bir kısmı seçim sonuçlarını doğru tahmin edememiştir. Anket şirketlerinin seçim performansı kamuoyu tarafından tartışılmaya başlanmıştır. En çok merak edilen konuysa anket şirketlerinin metotlarını değiştirip değiştirmeyeceğidir.